Orijinal lezzet patlaması Eti Gong Pops'la PL LAB başlıyor.
Sir Alex Ferguson ve Arsene Wenger Premier League Hall of Fame'e, Ünlüler Galerisi'ne girdiler. Aslında bu çok gecikmiş bir karardı ve malumun ilanından başka bir anlam ifade etmiyordu. Çünkü hem Ferguson hem de Wenger Premier Lig'i bir dünya ligi yapan, Premier Lig'i bildiğimiz Premier Lig yapan iki dev isim. Sir Alex Ferguson Manchester United'ın başında 27 yıl görev yaptı. Bu süre içinde 13 Premier Lig kupası kazandı ve Manchester United'ı İngiltere'nin en çok lig şampiyonluğu kazanan takımı yaptı. 11 kez sezonun menajeri, 27 kez de ayın menajeri seçildi. 850 Premier Lig maçına çıktı, 528 galibiyet aldı. Arsene Wenger ise Arsenal'ın başında 22 yıl görev yaptı. En çok görev yapan yabancı antrenör oldu, teknik direktör oldu ve bu süre içinde 3 Premier Lig kupası, 7 FA Cup kazandı. 3 kez sezonun menajeri seçildi ve 15 kez de ayın menajeri oldu. Şimdi bu istatistikler çok çarpıcı ama bunların elde edilmesi hiç de kolay olmadı. Uzun bir yoldan geldi iki hoca da. Alex Ferguson 1986'da Manchester United'ın başına geldiğinde tanınmış bir futbolcu ve teknik direktördü. Başarılı bir futbolculuk kariyerinden sonra başına geçtiği Aberdeen takımını 3 kez İskoçya'da şampiyon yapmıştı. Hatta Şampiyon Kulüpler Kupası'nda kazandırmıştı. Aberdeen, Glasgow Rangers ve Celtic yanında pek şans tanımayan bir kulüptü. Kısa bir dönem İskoç milli takımının başında olduktan sonra Manchester United'ı 26 yıldır şampiyonluk bekleyen Manchester United'ın başına gelecekti. Arsene Wenger ise 1996'da Arsenal'ın başına geldiğinde Arsene Who, kim bu Arsene manşetleriyle karşılanmıştı. Aslında onu takip edenler ve Fransa futbolundaki gelişmeleri takip edenler, ki onların arasında ben de vardım, onun bu yeni görevinden çok umutluyduk. Arsene Wenger Monaco'da yeni bir futbol anlayışı denemiş, takımı yeni baştan inşa etmiş, arkasından Japonya'da da farklı bir kültürde karşılaşmıştı. Özellikle Fransa'da Clairefontaine ekolü, yani milli takımın daha çok azınlıklardan, etnik azınlıklardan topladıkları futbolcuları yeni bir eğitime soktukları Clairefontaine ekolünün temsilcisiydi. Ki bu ekol 1998'de Fransa'ya Dünya Kupası'nı, 2000'de de Avrupa Kupası şampiyonluğunu getirecekti. Alex Ferguson, herkesin hayatında psikoloji önemlidir ama benim için psikoloji yönetmektir diyordu. Kelimenin tam anlamıyla bir menajerdi.
Sadece takımın oynayacağı futbolu değil, takımın yapılanmasını ve saha dışında bütün futbolcuların ruh hallerinin yönetilmesini öne çıkarıyordu. Arsene Wenger yenilikçiydi. Azla yetinmiyordu. Futbolu bir sanat haline getirmeyi amaçlamıştı. İngiltere'de ki gelenekleri kuvvetli İngiltere'de beslenme biçimini, yaşam biçimini değiştirdi futbolcuların. Bütün antrenman sistemini modernize etti. Hatta psikometrik ölçümler yaptı. Önce futbolcular tarafından tepkiyle karşılandı. Ama bunun karşılığı geldikçe bir orta yolda buluştular. Alex Ferguson 1986'da görev başladıktan sonra hiç taviz vermedi ama çok zorlandı. Özellikle başarı gelmiyordu. 1989-98 sezonunu Ferguson en karanlık sezon olarak tanımlayacaktı. Arka arkaya gelen mağlubiyetlerle takım küme düşme hattının üstüne demir atmıştı. Artık Ferguson'ın kovulacağı an meselesiydi. Ama FA Cup 3. turunda aldıkları 1-0 galibiyet ve arkasından gelen FA Cup şampiyonluğu, FA Cup kupası Alex Ferguson'ı görevin başında tuttu. Arsene Wenger daha şanslıydı. Göreve geldiğinde Premier Lig televizyon yayınlarında katkısıyla artık bir küresel lige dönüşmüştü. Fakat bu oyuna, bu ligde oynanan oyuna ve çalışma tarzına küresel aşıyı da Arsene Wenger yapacaktı. Bunun sonucunda 92-93 sezonunda Manchester United'a 26 yıl sonra ilk şampiyonluğunu getirdi Alex Ferguson. Bu aynı zamanda ilk Premier Lig'in de ilk şampiyonluğuydu. Arkasından bir dizi şampiyonluklar gelecek. Fakat takımı Class of 92, yani 92 mezunları dediğimiz veya başka bir deyişle de Ferguson'un çaylakları dediğimiz genç oyuncularla yenileyecek bu takım 99'da 3 kupayı birden kazanacaktı. Kupalardan bir tanesi Şampiyonlar Ligi'ydi. Ötekiler de lig şampiyonluğu ve FA Cup şampiyonluğuydu. Arsene Wenger'in değişiklikleri ise kısa zamanda sonuç verdi. Arsene Wenger'in oynattığı hücum futboluyla Arsenal artık sıkıcı bir takım olmaktan çıkmış, zevk veren bir takıma dönüşmüştü ve 98'de şampiyonluğa ulaşarak, 97-98 sezonunda şampiyonluğa alarak Manchester United'ın rakibi haline geldi. Bir tür Ferguson, Wenger rekabeti başlamıştı artık dünyada ve Premier Lig'de. Alex Ferguson 3. takımını 2000'lerin başında yeniden yaratacak bu rekabete karşı, Arsenal rekabetine karşı yaratacak ve 2008'de ikinci Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna ulaşacaktı. Arsene Wenger ise 1998 şampiyonluğundan sonra takımı uluslararası genç yeteneklerle çok iyi bir izleme ekibi sonucunda bulduğu genç yeteneklerle birleştirecek ve bu takım bir Premier Lig şampiyonluğunun ardından 2004'te tarihe yenilmezler olarak geçecekti. 49 maç mağlubiyet görmeyecekler ve 2003-2004 sezonu yenilmeden bitiren tek takım olacaklardı. Preston North End'den 115 sene sonra İngiltere'de. Premier Lig'i Dünya Ligi yapan bu iki teknik direktörün ortak yanları da vardı. Bir kere hazırcı değillerdi. Futbolcu yetiştirmeye önem veriyorlardı. Bundan büyük bir zevk aldıklarını hissederdiniz. Stratejiye, çalışmaya ve sabra inanıyorlardı. Arkalarında yönetimlerle çok iyi çalıştılar ve bütün bu başarılara katkı yapan bir sürü isimsiz kahramanı çok iyi yönettiler, çok iyi önderlik ettiler onlara. Ve sürekli yenilik peşinde koştular. Onların bütün bütün borçları o bilet alıp tribüne gelen seyirciyeydi, futbol severeydi. Bu borcu da kat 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 ödediler. Şimdi Arsenal yeni bir Wenger arayışında olabilir. Manchester United'da uzun süredir bir Alex Ferguson arayışında. Ama bunlar boşuna çabalar. Çünkü bir Alex Ferguson, bir Arsene Wenger bir daha gelmez. Ama onun yaptıklarından ders alanlar onları da aşacak yeni ufuklara açılabilirler.
Orijinal lezzet patlaması Eti Gong Pops'la PL LAB sona erdi.